Sevgili dostlar, herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Ben Tuğba Sun, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Artık Güneş'in, Satürn'ün ve Merkür'ün inci gibi dizilmesinin enerjisini her birimiz hayatlarımızda hani iliklerimize kadar yaşıyoruz, hissediyoruz. Satürn, Güneş, Güneş bizim neydi? Ruhumuz. Merkür var, iletişim var, her türlü veri aktarımı var işin içinde. Ayın Terazi burcundaki seyrindeyiz ve ay tüm gün boyunca, özellikle yarından şimdi size konuşuyorum. Ama biz de bu enerjiyi hissediyoruz. Tüm gün boyunca boşlukta olacak sevgili dostlar, boşlukta ilerleyecek. Merhabalar Özge Hanımcığım, hoş geldiniz. Hani birazcık hayatımızda bizi etkileyebilecek olaylar gündemde olabilir. Sen de sevgili anneciğim hoş geldin. Açıkçası belki öyle olaylar yaşayabiliriz ki biraz bugünler bize sabrı öğretecek gibi duruyor sevgili dostlar. İşler, hayatımızdaki işler, belki yaşam enerjimiz. Hani zaman, Satürn zamanı yönetir. Biraz yavaş ilerleyebilir. Hani bazen öyle olaylar yaşarız ki. Bu arada ses nasıl geliyor? Sesi duyuyor musunuz? Yağış sesi sizi rahatsız etmesin diye kulaklık taktım. Seste bir sıkıntı varsa iletirseniz sevinirim. Şimdi hani bazen böyle çok bizi üzülebilecek, sarsabilecek olaylar yaşarız. Hani böyle deriz ya, ya 20 yıl yaşlandım, zaman hiç geçmedi. Bakın ama geriye dönüp bakarız. Çok teşekkürler Aynur Hanımcığım. O günlere şöyle bir dönüp bakarız. Yani iyi ki de o gün bu olmuş deriz. Hayatımızda bu dönem birazcık kısıtlanmış, engellenmiş, hani hayattan keyif almayan bir durumda olabiliriz. Ama lütfen ses çok mu az geliyor Özge Hanımcığım? Şöyle bir sesi bir yukarı doğru yapsak tekrar. Siz de hoş geldiniz. Ay ne güzel, İstanbul'dan selamlar. Bakın rüyalarınıza bir kere çok dikkat edin. Haberci rüyalar alabilirsiniz bu sıralar. Hani aynı zamanda Uranyen Prensip'te de hep bahsediyorum ya, karanlıktan aydınlığa çıkabilir insanoğlu. Yani ciddi anlamda hani Ademoğlu böyle gök kubbe haykırıyor uyanış için. Ama biz böyle işte uyumaya devam ettiğimiz için birazcık sarsıcı olaylar bizi uyandırabiliyor hayatımızda. Mutluluklarımızın reçetesini kısacası yeniden yazmak zorunda kalabiliriz sevgili dostlar. Ve bu zaman içinde Uranyen Prensip'te özellikle göstergelere göre asteroidleri de ekleyerek size anlatıyorum buraya. Biraz hani kendi başımıza kalma, kendimizi yeniden yapılandırma, ayakları yere sağlam basan, birazcık hani Kimsenin lütfen bu süreç içinde Güzin ablası olmayınız. Çünkü insanlar gelip keyifleri uğruna hani kendi sıkıntılarını sizlere anlatırken çok fazlasıyla hani zaten böyle bir sıkışmış enerji içindeyiz, kısıtlanmış bir enerji içindeyiz. Yani enerjinizi aşağıya düşüren insanlardan kesinlikle uzak durun. Başkasının dertlerini sırtımızda zaten fazlasıyla yükler taşıyoruz, heybeler zihnimizin içinde. Başkasının sıkıntılarıyla doldurma zamanında değiliz. Adeta bakın konfor alanlarımızı terk ediyoruz. Tamam, kalkıp hareket ediyoruz. Çünkü uyuşukluk hissedebiliriz. Unutmayın, bir başkasının elinde değil bizim mutluluğumuz. Eşinin, patronunun ya da bir yöneticinin ya da bir arkadaşının hoş sözünde ya da sana biçtiği değere bağlı değildir. Tam da öyle bir zamandayız ki özellikle bu Mart'ın ilk haftasına kadar dolunay enerjisi içindeyiz. Artık hayatımızda birçok şeyi de çok daha net gözle görüyoruz. O zaman bağımlılıklardan kurtulmak için değerlendireceğiz. İşte bağımlılığımız neyse bunları konfor alanlarımızı terk ediyoruz. Çıkar ilişkilerini hayatımızda bitiriyoruz. Dediğim gibi başkalarının elinde değil bizim mutluluğumuz. Eşinin biçtiği değer, patronunun biçtiği değer, arkadaşının biçtiği değer de değil. Artık her birimizin hani böyle asteroidlerde tekrar söylüyorum, karanlıktan aydınlığa çıkabileceğimiz zamanlar. Lütfen rüyalarınıza çok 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 dikkat edin sevgili dostlar. Biraz hani çünkü Merkür Balık burcunda ve Güneş'ten yanık pozisyonda. Dün de Özge Hanım dedi ki Güneş'e yaklaşan gök cisimleri yanık pozisyondadır. Merkür'de ne var? İletişim var, değil mi? Bak otobanlar, yollar, araçlar, kardeşler, kuzenler, yakın çevre, iletişim. Bakın bunlarda ne olabilir? Aksaklıklar olabilir. Allah korusun trafikte kazalar artabilir. Fazlasıyla uyku problemleri yaşayabiliriz. Bacaklarda, ayaklarda ödem olabilir. Hayat enerjimizi düşüren insanlardan kesinlikle ardımıza bakmadan kaçıyoruz sevgili dostlar. Hayat enerjinizi düşüren, böyle girdiğiniz ortamlarda böyle vampir gibi enerjinizi emen kişilere artık sınırları çekiyoruz. Yeniden yapılanıyoruz. Bağımlılıklardan kurtuluyoruz sevgili dostlar. Hayattan ders alarak aynı zamanda geçmiş yaşanmışlıklarımızdan, tecrübelerden ders alarak yeniden kendimizi belki de biraz da Yaradan'a da teslimiyet göstererek, hani olmakta olan şey olacakların en hayırlısıdır diyoruz ya, ay benim başıma bu geldi, yine mi bu geldi, hep beni mi buluyor gibi ağlamayın, mutlaka vardır bunda da bir hayır. Yani biraz yeniden yapılanma, bakın beklenmedik Eurodike var. Yani beklenmedik ayrılıklar, matem, yas, kayıp sevgili, eş ölümü, ölümler, mutluluk ortasında gelen ölümü anlatır bize aynı zamanda sevgili dostlar. Birazcık ayrılıklar, yas kokan bir Mart ayını anlatıyor. Satürn nedir? Yaşlı kişiler, üst düzey yöneticiler, dünyayı yöneten aynı zamanda Güneş, Satürn ve Merkür aynı hizalanmada. Tamam, yaşlı kişileri aynı zamanda bize hani böyle Satürn, Güneş, ölümün kıyısında dolaşan yaşlı kişiler gibi, hani bir soru astrolojisi gelse sağlıkla ilgili bir göstergede.
Güneşe bakarım burada. Satürn'e bakarız sonuçta açısına. Hemen orada bir sert açıda ölümün kıyısında dolaştıran hastalıklar olarak yorumlayabiliriz. Şimdi güneş var, üst düzey yöneticiler var, liderler var. Ve aynı zamanda sevgili dostlar biraz bakın zehirlenmelere karşı da dikkatli olun. Sokaklarca, caddelerde bu hani geçen hafta geyik ve ayı arketipi vardı. Bu haftada bana soracak olursanız yılanlar, hani kış uykusundan uyanan yılanları bu mevsimde görebiliriz. Aynı zamanda baykuş, gece, gece vakti yaşanabilecek olayları ve haberleri bize anlatan bir göksel kombinasyon içindeyiz. Caddelerde yılanlar da görülebilir, korkmayın. Aynı zamanda bakın üst düzey yöneticilerin belki de kendi hayatımızda patron gibi gördüğümüz babamız, otoriter figürlerin, eril figürlerin, aklı başı yerinde olgun kişilerin ve onlarla ilgili biraz onların güvenilirliğini hayatımızda, işte belki babamızın güvenilirliğini bize karşı sorgulama, işte ülkeyi yöneten yöneticilerin güvenilirliğini sorgulama. Zaten Başak Dolunay'ında 0 derece Aslan Burcu'nun yücelmesi, yani yükselmesi ufukta bize aynı zamanda hayatımızdaki otoriter figürlerin, eril figürlerin, üst düzey yöneticilerin yönetme becerilerinin kabiliyetten, testten geçebileceği bir zamanı da bize anlatıyordu. Hoş geldiniz. Benden de Ankara'ya selamlar. Bunlarla ilgili bazı bakın bilinmezler açığa çıkabilir bu dönem içinde. Aynı zamanda değil mi? Bir liderin meslek kaybı, artık belki hani yaşlılık icabıyla mesleğinden ayrılması, sonlandırılması, bu bir grup için yasa sebep olabilir, bir grup için de hani sevince sebep olabilir. Böyle bir Mart-Nisan ayı var bizleri bekleyen. Unutmayın, Merkür tanrıların habercisi olarak geçer mitolojide. Hem yer altını hem yer üstünü temsil eder nötr bir gezegendir. Belki de öyle bir döneme gidiyoruz ki sevgili dostlar, hangisi hayal, hangisi gerçek, birazcık hani ayılmakta, ayılma zamanı. Yani Satürn yıllar sonra Neptün'ün evine gelmiş. Burada Neptün'ün peşine düşmüş. Ayılma zamanı, aydınlanma zamanı olabilir sevgili dostlar. Şimdi bizim ülkemizde de bakın hep Güney Ay düğümü ilerletilmiş haritalar diyorum ya size, bir 3 ay sonrayı bekleyin, yani bir seçimlerden sonrasını. Yeni bir düzene alışmak zorunda olabileceğini halkın gösteren göstergeler var sevgili dostlar. Şoklanmalar, ayılmalar, aydınlanmalar bana göre 2024 yılı, çok uzun sürede eski videolarımı da izliyorum 2023'teki, tamamen uyanış zamanı, ayılma, aydınlanma zamanındayız. Şimdi bizim ülkemizde için de önemli tabii ki. Güney Ay düğümü üzerinde bu ülkemizin natal Güney Ay düğümünün üzerine gelen transitlerden bahsediyoruz. Biraz geçmişte bakın görmezden gelinen konular, Merkür değil mi? Soruşturmalar aynı zamanda. Zaten Başak Dolunay'ında dediğim gibi tekrar yöneticilerin testten geçebileceği, yönetme becerilerinin, kabiliyetlerinin de sorgulanabileceği bir zamandayız. Bize bunu işaret ediyor. Güney Ay düğümü nedir? Geçmiş, yani geçmişin bize Ya evet, Aynur Hanımcığım bakın bunu da zaten notlarımda var. Sismik hareketlerin de artabileceği bir zaman zaten. Siz Twitter'da takip ediyor musunuz beni bilmiyorum. Kızımın sayfasını almıştım. Onda takipçi vardı. Hadi bana ver demiştim. Orada yazdım ben bu, hani yazıyorum. Sismik hareketlerin de artabileceği, özellikle artı 3 aylık süreci bize işaret eden bir dönemdeyiz. Evet, olabilir. Zaten ülkemizin normal kuruluş anı haritasını hani astroloji bilenler bilir. Birden fazla doğal afeti deneyimleyebiliriz. Zaten Plüto Mars kareli bir ülkeyiz. Ülkenin kuruluş anı da o yüzden sismik hareketliler görülebilir. Bakın madenleri çok konuşmuşum 2023 yılındaki videolarda. Dönüp dönüp geçmişte neler anlattığımı da bilmiyorum. Eylül ayında yaptığım bir yayında da fazlasıyla bahsetmişim. Yani neden? Çünkü 4. ev yeni solar return haritamızda yükseldi. O evin konuları da demek ki, yani sizin anlayabileceğiniz gibi anlatayım, o hayatımızda etkin olacak yeni solar return haritamız 28 Ekim 1923'teki kuruluş anı haritamıza göre çıkardığımız. Şimdi yani insan ruhunun kendisiyle birlikte getirdiği bize eski kalıpları, davranış biçimlerini de temsil eder. Birazcık geçmişte üstü örtülmüş bakın soruşturmalar, buraya ben suikastleri de alıyorum. Bu tür konular fazlasıyla açılabilir sevgili dostlar. Yani birazcık hesaplaşma dönemi. Ve hayatınızda bakın şoklanmalara da hazır olabilirsiniz. Her birimiz hayatımızda hani kimine ödül, kimine ceza. Jüpiter'le dedik ya 120'lik verimli, bereketli de Jüpiter etik ve ahlaklı olanı sever. Şimdi yukarıda böyle gök kubbede o güzel bir enerji var, ben uçuyorum, kaçıyorum demeyin. Hani helale haram karıştırıyorsan, asıp kesip yıkıyorsan, işte konumunu insanların başına vuruyorsan, verdiğini önüne hani böyle bazen köpeğe atıyorlar ya tekme mama, onun gibi atıyorsan muhakkak ilahi adalet işler diye düşünüyorum ve özellikle ben böyle bir enerji içinde de fazlasıyla bizleri yönetenlerin şoklanmalar yaşatır diye düşünüyorum. Özellikle Mart ayı diye de eklemek istiyorum. Bakın bizim 9. ev konularının içinde tam başka ülkeler, yurt dışı seyahatler, dış ticaret, boğazlar, aynı zamanda kanunlar, yasama, bu tür olayları anlatır bize 9. ev. Ben hani orada gördüğüm zaten seçime gidiyoruz. Bazı ülkelerde bakın vize kısıtlanması, konsolosluklar, elçiliklerin kapatılması gibi durumlar olabilir. Özellikle Nisan ayı itibariyle de bazı bizi böyle şok edebilecek durumlara açık olabiliriz. Bu sefer de gök kubbenin iki malefik çocuğunun Mars ve Satürn'ün kavuşum burcu da enerjisini yaşayacağız. Bunu da Eylül'deki videolarda çok fazlasıyla konuşmuşum. Vizeler askıya alınabilir sevgili dostlar. Ambargo bile söz konusu olabilir bu 3 ay içinde yeni yaptırımlar gelebilir bizlere.
Söylediğim gibi bazılarımız için bedel ödeme yılı zaten bu yıl. Bunu çok net eklemek istiyorum. Boğazlarımızda önem arz eden olaylar, bakın sismik hareketlilik Aynur Hanımcığım söylediğiniz için söz konusu olabilir. Bakın Jüpiter Mars arasındaki dikleşmeyi yaşıyoruz ve Uranyen prensipte yıllık hesapladığımız kardinalin tetiklendiği günlerdeyiz. Şimdi askeri uçak düşürülmesi bile söz konusu, bilinçli olabilir. Hani bir şeyleri, inançları, ortalığı kızıştırma, Mars savaşkan enerjiyi büyütmek, kurulabilecek oyunların içine bizim ülkemizin çekilmek istenilmesi gibi durumlar, uçak kazaları yaşayabilir. Biraz seçim kampanyaları hararetlenebilir diye eklemek isterim. Özellikle Lilith var çünkü bizim ülkemizin Lilith'i de Balık burcunda sevgili dostlar. Birazcık hani özel ilerletilmiş haritada. Bu nedenle de biraz şoklanmalar Lilith. Yani mitolojisini bir okuyunuz. Hazreti Adem'e kafa tutan bir kadın figürü olarak geçer. Bunu da ileriki bir programda anlatabilirim size. Kindarlık, öfke nöbeti geçirenler, birazcık ortalığı karıştırabilenler. Yani ciddi anlamda bir lider şoklanabilir sevgili dostlar. Belki hani gitmek istiyordur. O yüzden de çok böyle kindarlığa, nefrete çekilmemek gerekir. Üstünlük kurmak için bakın gücü kötüye kullanma gibi durumlar yaşanabilir. Boğazlarda, boğazları zaten işaret eder. Kaza, sismik hareketlilik, fırtına sebebiyle hani kapanmalar olabilir. Dediğim gibi baykuşlar, yılanlar var göksel sembolizm dilinde. Mesela sizin de şimdi örneğin hani böyle bir kavuşum yaşıyorsunuz. Lilith'iniz balık burcundaysa, natal haritanızı biliyorsanız bu enerji ne olacak? Sizin Lilith'inizin tam tepesinde çalışıyor olacak. Tabii ki aldığı ev, yerleşim, açılar da çok önemli ama hani arada bir soruyorsunuz ya, bakın kıskançlık. Şimdi Lilith'te ne var? Kıskançlık var. Şimdi hangi evde alıyorsunuz bilmiyorum ama bir 6'da 10. evde alıyorsanız iş hayatınızda rekabet, güç çekişmeleri, belki de ikili ilişkilerde hani böyle üçlü bir Bermuda aşk üçgeni arasında da kalınabilir bu süreç içinde. O yüzden bir erkek tarafından aynı zamanda güneş var. Mesela yaşlı kişiler, otoriter, patron, baba, eril figürler tarafından aynı zamanda bakın aşağılanma, işte statü kaybı duygusu olarak da gölge yönüyle çalışabilir. Şimdi bizim de ülkemizin Lilith'inin üzerinde bunlar inci gibi dizilmişler sevgili dostlar. Birazcık hayal kırıklıkları, umulmayan, beklenmeyen şoklanmalar, kindarlık gibi durumlar olabilir. Şöyle yine bir ülkemizin haritasına bakayım. Mücella Hanımcığım, size de baktım bu arada ama bugün biraz daha detaylı dinlemek istiyorum.
Şimdi birden fazla gezegen toplaşıyor Özge Hanımcığım. İşte bakın mesela Merkür'ün Balık burcundaki seyrinde ne olacak? Burada birazcık hani belki hayattan vazgeçme isteği, işte enerjimizin düşme isteği, alınganlık olabilir. Kendimizi sözlerimize, karşımıza aldığımız insanlara çok daha fazlasıyla feda etme olarak da çalışabilir. Çabuk dağılma, dikkat kaynaklı kazalar yaşayabiliriz. Hani biraz bizi sıkabilir, biraz depresyon tarzı çalışabilir. Yani sevincimizi, hayat neşemizi, enerjimizi aşağıya çekebilir ama yeni yaşayacağımız olaylar farkındalıklar. Bak balığın içinde bilinmezlik vardır. Hani ne diyoruz? Neptün, denizler değil mi böyle? Denizin içinde çöp de var, inci de var. Artık onları çıkarma zamanındayız. Farkındalık sahibi. Yani farkındalık sahibi olacağız. Bak değil mi? Birine size değer biçmesini bu eşiniz, patronunuz, işte ne bileyim bir hayatınızdaki üst düzey yönetici bir arkadaş, <clears throat> çok pardon, ayılma zamanı öyle olaylar yaşarsınız ki resmen böyle şok olursunuz. Hani akıl tutulmaları denilir ya, böyle olaylar da hayatımızda olabilir. Yani dediğim ben şuna çok geçmişle ilgili konuların hayatımızda hem ülke olarak hem de bizim hayatımızda bazı hayatımızdaki bilinmezlikleri açığa çıkarabilecek bir dönem. Hani geçmişte bir Satürn, bir iş insanı, bir liderin ölümü, tabii suikastini aydınlatacak belgeler, haberler, kayıtlar ortaya çıkabilir. Bak ne olacak? Ayılma, aydınlanma zamanını zaten gökyüzü bize işaret ediyor. Ama bu dönem bakın iletişim problemleri Merkür'ün hani negatif gölge özelliklerini fazlasıyla kullanabiliriz. Lütfen trafikte dikkatli olun. Hayatınızdaki hani yasalar birazcık bu dönem can sıkıcı olabilir bireysel olarak işte hani dalgınlık kaynaklı kazalar yaşabilir. Cezalar çıkabilir. Bak Merkür, Satürn var. Trafikte bir kere dikkatli olunuz trafik cezalarına karşı. Hani biraz dikkat etmek lazım fazlasıyla. Dikkatli olalım diye de eklemek istiyorum. Yani geçmişteki daha çok Aynur Hanımcığım, bunları böyle detaylı detaylı bakmak lazım. Şimdi bugün çok vaktim yok. Bir 10 dakika sonra hareket edip çocukları almak zorunda kalacağım. Bunu size bana hatırlatın DM üzerinden yine birlikte konuşalım. Yani insan hakları konuları da çok fazlasıyla öne çıkacak sevgili dostlar. Birazcık Satürn, tamam, neyi hak ettik diyorum ya, kimine ödül, kimine cezai durumlar yaşanabilir. Birazcık çıkar savaşları körüklenebilir hayatımızda. Geçmişin daha çok konuşulacağı bir dönem. Yani Size ne söylüyorum? Mesela 5 Nisan kararları. Geçmişteki olayların. Gidin 94 Nisan ayına bakınız. Yani birçok içi dolu gibi gösterilen kurumun boş olması ki bu Mart ayı başlangıcı bana yaptığım hesaplamalara göre de maksimum 2025 3. çeyreğe kalmadan nokta nokta dün onu da yazdım. Bazı kurumların hesapların kapatılması, tasfiye edilmesi gibi durumlar da olabilir. Geçmiş ne var? Ekonomik sıkıntılar var değil mi? Biraz inşallah şunu da ekleyebilirim. Geçmişten ders alınacaksa, referans alınacaksa şimdi gidilir 94 yılında neler olmuş bakılır. Ona göre bir yeni ekonomik yapılandırma da getirilebilir. Bu da iyi yönde benim dileklerimin arasında. Yani birazcık hayatımızda testlerden geçebiliriz. Hayat enerjimizi düşüren insanlardan lütfen uzak duralım. Bu gece birazcık Ay ve Kiron karşıtlığı da olması sebebiyle sevgili dostlar, rüyalar, haberci rüyalar etkisinde kalabileceğimiz, hani güne böyle Ay terazi burcunda boşlukta başlıyoruz. Böyle birazcık uyuşukluk hissi, tamam mı? İşte hak, adalet konuları, geçmişin lütfen tuzaklarına çekilmeyiniz, karmik hesaplaşmalarına. Ve aynı zamanda sormak istedikleriniz var mıdır çıkmadan sevgili dostlar? Yani bu dönemde hayatınızda kimseye bakın cezai işlemler de olabilir, sinirler de bozulabilir ama birazcık Merkür Satürn cezai işlemleri hayatımızda getirebilir sevgili dostlar. İletişim, hani ekstra alınabilecek vergiler, bunu da takip edeceğim dediniz Aynur Hanım. 10 Ocak 2024'e girdiğimizde yine Twitter sayfamda yazmıştım. Hani otoyollar, otobanlar, vergiler, tamam mı? Yeni getirebilecek ekstra vergiler. Geçen günkü videoda da söyledim ya, Maliye Bakanlığı güzel iş yapar bu dönemde. Evet, benim eklemek istediklerim, söylemek istediklerim. Aynur Hanımcığım, o zaman story'e ekleyeceğim ben. Oradan alabilirsiniz. Kızım açmıştı kendine. Ben de onun sayfasını bir gece aldım. Onun üzerinden gidiyorum. Lütfen çarşamba, perşembe günleri sevgili dostlar biraz gerginliklere, mücadeleye, takıntıya açık olabiliriz. Dediğim gibi hayatımızda işler gün biraz yavaş işleyebilir. Zaman biraz bizler için yavaş olabilir. Satürn zamandır sevgili dostlar. Tam hani böyle hiçbir şeye yetişemeyebiliriz. Lütfen kendinizi yormayın. Birazcık ne var balığın içinde? İman var, inanç var, teslimiyet var. Dediğim gibi hani sabır sınavlarımız artabilir sevgili dostlar. Olmakta olan şey benim hakkımda olacakların en hayırlısıdır mantığında olun. Lütfen hani karmik bir dolunay olduğunu da size söylemiştim. Züben Eşşimali Sabit Yıldızı vardı geçen günkü yaptığım yayında.
Hani hesaplaşmalara, bak Mars-Jüpiter dikleşmesi var zaten. Hayatımızda sonu tatsız olabilecek olaylar yaşanabilir sevgili dostlar. Perşembe gününe de Ay ve Plüto karesi etkin başlayacağız. Tamam, güç var, takıntı var. Hani biraz daha belki usulü, edebi, ahlakı hayatımıza daha fazlasıyla almamız gereken bir dönem. Evet, daha sürprizlere var Hanife Hanımcığım. Bir 2-3 ay bekleyin. Şimdi bizim ilerletilmiş ayımız 12 derece Balık burcunda. Dokunmaya az kaldı. Bu şu şeyi bir geçelim Mart ayına. Nisan'dan sonra ciddi ciddi güzel uyanışlar, hak edişler, ödüller, cezalar gelecektir. Ben 2024 yılına girmeden önce çok defalarca söyledim, yazdım. Tamamen bana göre bir uyanış zamanıdır 2024 insanoğlu için. Hepimiz için güzellikler getirsin. Lütfen ölçüyü kaçırmayınız. Olsun. Geç olan şeyler güzel olur Özge Hanımcığım. İyi ki tanışmışız. Her şey vaktini bekler. Hiçbir şey tesadüf değildir. Benim sizden, sizin benden almanız gereken bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Unutmayın artı Merkür. Bakın şimdi biz Merküryen bir iş yapıyoruz. Merkür doğrucular ve yalancılar. İki çeşit Merkür vardır astrolojide. Lütfen ne olacak? Şimdi gölge özelliklerini de görebileceğimiz için iletişim problemleri, tam veri aktarımlarında problemler. Şöyle bir hatta Uranyen prensipte bir bakalım. Merkür bize neyle anlatıyor burada? O yüzden biraz hani alacağımız haberler hoşumuza gitmeyebilir. Alınganlıklar, balığın içinde alınganlık olabilir bizleri bekleyen. Bakın hafızalarımızda Memosiya var. Şimdi hafızalarımızda yer etmiş bazı olayların tekrar hayatımızda zuhur etmesi, yaşanması gibi gündemler olabilir. Hidalgo, gizli kalmış evraklar, tamam mı? Devletle yapılan alım satım işlerinde de lütfen ekstra olarak dikkat ediniz. Biraz ayılmaları, aydınlanmaları işaret ederken, şimdi bizim yıllık kardinalimizde bakın Rukiyen var, Libitana var. Bunlar biraz yası, cenaze işlemleri, ölü sayısı, ölüm, hani cenaze işlerine belki bu dönemde hani alımlar da yapılabilir belediyelerde. Yeni seçim propagandaları, vaatlerin içinde bu tür durumları da oluşturabilir. Ama bakın üçlü tercihler, üçlü Lilith var, Black Moon kullandığımız hayatımızda seçimler, tercihler yapabileceğimiz bir dönem. Az önce söylediğim gibi üçlü Bermuda üçgeni aşk ilişkilerinin içinde aman kalmamaya da özen gösteriniz. Artı hani üçlü oturduğunuz gruplar, tam dedikodulardan uzak durun. Merkür yalancılar, her duyduğunuza inanmayın, alınganlıkta ekstra olarak göstermeyiniz sevgili dostlar. Ve aynı zamanda yine bakın mülteciler, zorunlu adres değişikliğine zorlanacak halkları fazlasıyla da işaret eder. Birazcık Kirke arama kurtarma yardım çalışmalarını da anlatan durumlar olabilir. Suyla, sıvılarla imtihanlar da yaşanabilir.
Var mıdır sormak istedikleriniz? Bugünlük benden bu kadar. Alınganlık yapmıyoruz. Hayatımızdaki savaşkan enerjiyi büyütmüyoruz. Bakın bu Jüpiter'in Mars'la olan dikleşmesi Satürn Hades orta noktasıyla çalışıyor sevgili dostlar. Bak Satürn, Poseidon mitolojide kura çekiliyor. Poseidon'a Neptün'e Poseidon denizler tanrılığı veriliyor. Hades Plüto namı değer. Ona da yeraltı tanrılığı karanlık taraf veriliyor. Birazcık sıkıntılı durumlar oluşabilir hayatımızda. Lütfen hizmet aldığımız her kurumda ekstra olarak dikkatli olalım. Çünkü Mars, Neptün birlikte kardinal oluşturuyor. Patlamalar, yangınlar, kontrol dışı olaylar Allah korusun kendi ideolojileri uğruna ibadethaneler kendilerine patlatabilecek insanlar. Kimseyle lütfen inanç savaşlarına girmeyin. Fikir ayrılıkları fazlasıyla yaşanabilir ama Merkür, Satürn bak sonu cezai bir işlemle bitebilir. Ölçüyü kaçırmamak lazım hayatımızda. Sevgiler diliyorum. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Mücella Hanımcığım, saat 36 oldu. Benim 45'te çıkmam gerekiyor. Size söz veriyorum. Lilith'imin üzerinde tutulma olacak demişsiniz. Baktım açıları da birazcık sert çalışacak. İnşallah yarınki yayında 18 Eylül 2024 tutulmasını sizin için değerlendireceğim. Allah'a emanet olun. Tekrar sevgiler, hayırlı akşamlar. Dinlediğiniz için, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlerin kanalımıza desteklerini bekliyorum. Sosyal platformlarınızda, WhatsApp gruplarınızda videomuzun daha çok dinlenilmesi adına lütfen paylaş butonundan sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Az sadaka büyük belayı def eder. Sabır sınavları artabilir. Lütfen kontrolü kaybetmeyin. Hayat enerjiniz düşüyorsa kalkın hareket edin. Bacakları hareket ettirme zamanındayız. Suyla, sıvılarla da imtihanlar olabilir. Ona göre ödem de tutabilir. Tuzlu yiyeceklerden tam uzak duralım. Bol bol da hareket edelim sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler diliyorum. Sevgiler, zehirlenmelere karşı da ekstra olarak dikkat edelim. Hoşça kalın.